Gizli kaçış kamerada. Eşini aldattı, sevgilisini balkondan böyle sarkıttı. Rusya'nın Kuznetsk şehrinde bir kadının kocası eve gelince, kocasını onunla aldattığı iddia edilen evindeki adam nasıl kaçacağını şaşırdı. Kocasının eve gelmesi sonucu aldattığı sevgilisinin apartmanın balkonundan aşağı sarkarak evden kaçma anları ilginç görüntülere sahne oldu. Yaşanan bu anlar çevrede olayı gören kişiler tarafından cep telefonu ile kaydedildi. Rusya'nın Kuznetsk kentinde pembe dizileri aratmayan bir olay yaşandı. Yerel medyaya göre, kocasını aldatan bir kadının, kocasının eve gelmesi sonucu aldattığı sevgilisinin apartmanın balkonundan aşağı sarkarak evden kaçmaya çalıştığı bildirildi. Gizli kaçışı görgü tanığı deşifre etti. Adam balkondan kaçmaya çalışırken sokakta toplanan kalabalık, bu kaçışı cep telefonuyla video kaydına aldı. Yerel medya olayın aldatma olduğunu ifade ederken videoda, aldattığı kadının kocasının eve girmesinin ardından panikle kaçmaya çalışan adam, aşağı sarkarak, alt kattaki mağazanın tentesine düştüğü görüldü. Görüntüde balkonda saklanan adamla birlikte iki kişinin yer alması ise kafaları karıştırdı. Sosyal medyaya düşen olay, büyük yankı uyandırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.